Türk savunma sanayisinin gözbebeği aselsan dışı açılma stratejisi kapsamında önemli bir adım attı. aselsan Katar'da şube açarak bunu tescil ettirdi. Bu girişim bazı çevreler tarafından aselsan Katar'a satıldı şeklinde lanse edildi. aselsan Genel Müdürü Haluk Görgün bu iddiaları yalanladı.
Aselsan'ın Katar'a satıldığı iddia edildi. O iddialara aselsan Genel Müdürü Haluk Görgün'den yalanlama geldi. Aselsan'ın Türk Marka ve Patent Kurumu'na başvurarak aselsan Katar markasını tescil ettirmesinin ardından şirketin Katarlılara satıldığı öne sürüldü. Görgün, sözü geçen aselsan Q S T P B adlı Katar'daki şubenin tamamen Aselsan'a ait olduğunun altını çizdi. Görgün bu durumun on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde kamuoyu aydınlatma platformunda ilan edildiğini belirtti. Görgün açıklamasında haber başlığı aldatıcı ve gerçeği yansıtmayan bir başlıktır. Türk milletinin gözbebeği aselsan, küresel bir Türk şirketi olarak on iki farklı ülkede aktif faaliyet göstermekte, yetmiş üç ülkeye ihracat yapmaktadır ifadelerini kullandı. Milli değerlerimizi yıpratmak yanlıştır, milletimize haksızlıktır diyen Görgün, aselsan hakkındaki gerçek dışı iddialara ve bu iddiaları kaynak göstererek yapılan haber ve paylaşımlara karşı hukuki süreçlerinde başlatıldığını duyurdu. Konuya ilişkin bir açıklamada Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan geldi. Aselsan'ın açıklamasını sosyal medya hesabından paylaşan Altun, savunma sanayinde ülkemizin geldiği noktanın bazı kesimlere rahatsızlık verdiğinin farkındayız ifadesini kullandı.